Neyin hafıza kartı mı?
Mallar gelmedi mi? Bir şey mallar beraber eve geldi mi gelmedi mi?
Aşağı doğru gidiyordu. Hayvanlar buradan doğru gidiyordu. Ümit'in babasıyla dört tane kadın da onu araydı. Yani bu bölgede bir yerde.
Akşam karanlıklamadıydı o zaman Karanlıkla
Karanlıkladı. Fatih çıktı hayvanlarını bakmaya. Hayvanları bu taraftaydı. İşte akşam saat yedi, yedi, yedi buçuk gibi köyden gelmeyince geldiler peşine, şeleğini buldular. Kadın kayıp. Zaten dört tane kadın bir erkek vardı burada. Onlar çıktı aramaya. Jandarmaya falan haber verdik. E geldik ama gece karanlıkta zaten gelinmeye çıkılmıyor oraya.
Jandarma şu anda nasıl bir arama yapıyor?
Arayıp köpeklerle beraber arama yapıyor. Yeşildere Omale Mahallesi.
Homale.
Omale. on iki, gündüz on iki, gece on.
Dağda şu anda kaç kişi var?
seksenin üzerinde.
Söndürün şunları da adamlar çıkarttı gözleri. Aleykümselam Nurettin abi.
Oraya gidelim de şimdi şeyle e, jandarma burada, jandarmayla beraber silahlı şey yapacağız.
Siz de gelin. Oraya oradan biz Yok yok, devam devam.
Geri mi döneceğiz?
Az ileride.
Çam ormanına göründü. Ondan sonra
Hadi bak dayı haydi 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 oradan yukarı çık.
on bir on iki sıraları evden çıkarak buraya geldi. Burada yaprakları kesti. Ee, görgü tanıklarının ifadelerine göre aşağıdaki akrabasının saat en son bir sıraları burada kaybolduğunu gördü.
Ee, aşağıda ayıyla mı karşılaştınız?
Doğrudur. Bu dağ kesimi olduğu için mahallesi, e, ayılar genellikle çok olduğu için tabi bu akşam vaktinde silah üzerimizde, onun için taşıyoruz.
Arkadaşlar yan yana yürüyün. Bak bak. Her çalının altına bakacağız. Bura geniş bir yerde.
Onların diye fenerleri var. Gelin bakalım herkes.
Üstüne beş metre çıksın. Hadi.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bakın.
Hadi bak.